İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada 74 ilde ruhsatsız silah taşıyan şahıslara ve silah kaçakçılarına yönelik bayram süresince 4 gündür devam eden Mercek-17 operasyonları düzenlendiğini açıkladı. Bakan Yerlikaya operasyonlarla ilgili şu ayrıntıları paylaştı. Operasyonlar sonucu 519 ruhsatsız tabanca, 54 kuru sıkıdan çevrilmiş tabanca, 6 uzun namlulu tüfek, 128 ruhsatsız av tüfeği olmak üzere toplam 707 silah ele geçirildi. 869 şüpheli hakkında işlem yapıldı. Aziz milletimizin bilmesini isterim ki ruhsatsız silah temin edenlere de silah kaçakçılarıyla da mücadelemiz sizlerin duası ve desteğiyle kararlılıkla devam edecek. İl Jandarma Komutanlarımız ve İl Emniyet Müdürlüklerimiz tarafından Samsun dahil 74 ilde düzenlenen Mercek-17 operasyonlarında evlerde, iş yerlerinde, halka açık alanlarda ve yol aramalarında ruhsatsız 707 silah ele geçirildi, dedi.